Kolay yolu nasıl çıkaracağız? Duvarımıza dayayacağız. Hem tavana hem duvara. Eşit bir şekilde ölçüsünü çıkaracağız. Önce alttan ölçüyoruz. Önce alttan ölçeceğiz. Şuradan eşit bir şekilde. Alt on bir geliyor, on bir santim. Üstü de ölçüyoruz. Üst de on bir santim geliyor. Yani tam köşe verdiğimiz zaman hem alttan tavan ölçerken on bir gelir, hem de tavandan ölçtüğümüz zaman duvardan on bir gelir. Bu da köşemizi on bir santim çıkartacağımız anlamına geliyor arkadaşlar. Nasıl keseceğiz on bir santimi? Şimdi onu göstereceğiz. Üst kısımdan on bir santim ölçeceğiz arkadaşlar, çapraz bir şekilde. Sadece üst kısmı on bire kesiyoruz, işaretliyoruz. Bir testere veya falçata yardımıyla kesiyoruz arkadaşlar. Çapraz bir şekilde. on bir santim sıfırına kestik parçamızı. Böylece köşemiz oturmuş oldu arkadaşlar. Alçısını yapıştırdık mı arada biraz boşluk kalacak olursa alçıyla kapatıyoruz böyle. Tamam.